Merhabalar sevgili yay burçları. Bugün sizler için yeni bir kahve falında birlikteyiz. Bakalım kahve fincanınızın içinde neler çıkmış sevgili arkadaşlar. Hemen inceleyelim. Öncelikle gayet güzel çıktığını görüyorum kahve fincanınızın içinin sevgili arkadaşlar. Hemen dibi de size şöyle göstermek istiyorum. Dipte sanki bir buğday tarlası çıkmış sevgili arkadaşlar. Güneşe benzer, hatta güneşte böyle ısınan bir buğday tarlası olduğunu görüyorum. Bolluğu, bereketi simgeler ve baktığımda gerçekten de sizin için bolluk, bereket dolu bir döneme gireceğinizi görüyorum sevgili arkadaşlar. Kendinizi oldukça iyi hissedeceğiniz bir dönem kapınızda sizi bekliyor diyebilirim. Hemen şöyle geçmek istiyorum. Burada sanki bir yaka var. Yani yaka birbirine kavuşuyor olarak çıkmış sevgili arkadaşlar. Başka şehirlerden güzel haberler alabilirsiniz böyle. Ondan sonra yaşadığınız yerlerle alakalı bir gezi, dolaşma olabilir. Yaka gayet güzel anlamlar taşır sevgili arkadaşlar. Hani iki yaka kavuşur derler ya. Aynen öyle, sizin için iki yakanın kavuşacağını görüyorum. Hayatınızla ilgili mutluluk dolu haberlerin temsilcisi ve gelişmecisidir. Evet, buraya baktığımda hayalleriniz olduğunu görüyorum sevgili arkadaşlar. Özellikle bu aralar böyle gizli saklı yaşamak isteyebilirsiniz. Bir balonu havaya doğru uçuran bir insan olduğunu görüyorum sevgili arkadaşlar. Sanki kolundan tutup hadi beni de götürsün der gibi çıkmış. Gerçekten de sizin için hayırlı durumların yaşanacağını görüyorum. Macera dolu güzel zamanlar geçireceksiniz sevgili arkadaşlar. Ve baktığımda da gerçekten de burada balonun hadi beni götürsün der gibi bir halde çıkmanız gayet güzel, sevindirici haberlerin ve gelişmelerin sizinle birlikte olacağını gösteriyor. Bu aralarda özeliniz, gizliniz size ait kalsın isteyeceksiniz. Yani böyle herkesin kendi bir mahremi vardır ya. Özellikle adının ya da soyadının içerisinde E geçen bir insanın böyle yüzünü kapattığını görüyorum sevdiği insanla. Gerçekten de sevdiğiniz bir insan var olarak gözüküyor sevgili arkadaşlar kendi hayatınız içerisinde. Ancak bazı şeyler gizli kalsın isteyeceksiniz. Ve baktığımda gerçekten de sizin için gizli kalacağını görüyorum. Yani sizin için çok özel bir insan olarak çıkmış.
Bu yüzden de onu kimseye böyle açmak istemeyeceksiniz olarak gözüküyor sevgili arkadaşlar. Ve bakıldığında gerçekten de onunla birlikte böyle özel güzel zamanlar yaşayabilir olarak çıkmışsınız. Bir toparlanma aşamasında olacağınızı görüyorum sevgili arkadaşlar. Burada böyle bir kadın var. Kadın da ev hanımı olarak çıkmış. Sanki elinde birisini uyutuyor olarak gözüküyor. Yani eşiniz, dostunuz kimse bir şeylere siz fedakarlık yapıp destek oluyor olarak gözüküyorsunuz. Elinizde böyle resmen uyutuyor, sallıyor olarak çıkmışsınız. Hani küçük bir biblo olarak çıkmış karşınızdaki insanda. Ve baktığımda gerçekten de toparlanma aşaması yaşayacağınızı görüyorum. Yıldızınız parlayacak sevgili arkadaşlar. Şansınız bu aralar açık olacak. Gerçekten de açık gidecek. Ve bakıldığında gerçekten de kendinize bir yol, yön belirlemiş gözüküyorsunuz. Yani böyle maceraya atılır gibi dalgalar çıkmış. Ruh haliniz de çabuk değişebilir bu aralar sevgili arkadaşlar. Böyle bir gülerken bir mahzun olabilirsiniz. Ama gerçekten de sizin için hakkınızda her şeyin hayırlı olacağını görüyorum. Yani kendinizi kimseye açmadığınız bir yönünüz de var olarak gözüküyor sevgili arkadaşlar. Ama dediğim gibi kendinize resmen bir yol, yön, rota belirlemişsiniz. Yanınızda da yüklü bir para var. Bu parayı götürülmesi gereken, gitmesi gereken yere ulaştırıyor olarak gözüküyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ayağında böyle diken gibi bir şey olduğunu görüyorum bir insanın. Ancak bu dikeni atıyor, daha rahat adım atmaya işarettir. Yukarıda da zaten hemen böyle bir güzel kayalık gibi bir yer çıkmış sevgili arkadaşlar. Kayalık iyidir, güç demektir. Kendinizi gerçekten de böyle sevindirecek, şımartacak haberler alacağınızı görüyorum sevgili arkadaşlar. Bakalım sizin için kahve tabağınızda neler çıkacak. Kahve tabağınızda da artık resti çekip kendi yolunuza gittiğinizi görüyorum sevgili arkadaşlar. Kim ne derse desin dinlemiyor olarak gözüküyorsunuz. Kendi bildiğinizi okuyacaksınız. Gerçekten de kendi bildiğiniz yoldan gitmek size her zaman daha iyi gelecek olarak gözüküyor sevgili arkadaşlar. Burada kendi doğrularınızla ilerleyeceğinizi görüyorum. Gerçekten de hayatınız belirli. Böyle bazı kutlamalara da gidebilirsiniz. Bir tatile de çıkabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Gerçekten de güzel bir dönem sizleri bekliyor diyebilirim. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrardan başka fallarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.